Biz olmadan Türkiye Cumhuriyeti'nde 2023 yılında hükümet kurulamayacak. Anahtar parti Yeniden Refah Partisi. Peki neden? Şu anda mevcut sistemde %50+1 oy alamayan Cumhurbaşkanlığı seçilemiyor. Yine aynı şekilde otomatikman kabinede kurulamıyor. Yeniden Refah Partisi ne Cumhur İttifakı'nda ne Millet İttifakı'nda dosdoğru bildiği şekilde, milli görüş prensiplerine uygun bir şekilde, hiçbir zaman kırmızı çizgisinden geri adım atmadan, yeri geldiği zaman one minute diyerek aradan 8-9 sene sonra kırmızı halılarla, turkuaz halılarla İsrail Cumhurbaşkanı'nı karşılamayacak şekilde bu millete vermiş olduğu sözleri yerine getirecek ve bu milletimiz Allah'tan başka hiç kimseye muhtaç olmadığı yeni bir Türkiye'ye, yeniden güçlü Türkiye'ye ve Allah'ın izniyle dünyada D8'i kurmuş lider bir Türkiye olarak inşallah bu millete hizmet edecek. Sizlerin gayretiyle, sizlerin azmiyle, sizlerin coşkulu çalışmasıyla bugün Amasra'da, sahil kenarında, bu milletin teşkilat kuramayacağı bir ilçede Muhammed Bayram ilçe başkanımızın başkanlığında, il başkanımız, Ziver başkanımızın başkanlığında bugün bu salonu dolduran bu insanlar seçim günü geldiği zaman kendisine yapılan haksızlıkları unutmayacak. Seçim zamanı gezenleri değil, geçim zamanı bu milletin yanında olan insanları hatırlayacak ve oyunu yeniden Büyük Türkiye için, yeniden Refah Partisi'ne, yeniden Hilal'le Başak'ın bereketine, yeniden Erbakan bereketi için inşallah yeniden Refah Partisi'ne verecektir inşallah.